Kızılcık Şerbeti'nin setinden son paylaşımlar, Güldür Güldür ekibinin afiş çekiminden kamera arkası görüntüleri ve Sandık Kokusu'nun yeni sezon heyecanı. İşte magazin dünyasından son haberler.
La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da da.
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin merakla beklenen yeni sezonunun çekimleri başladı. Dizinin oyuncularından da sette bir sürü paylaşım geldi. Dizinin yeni sezonuna dahil olan Şebnem Bozoklu önce karavanın önünden bu pozlarını, ardından Evrim Alasya, SılaTürkoğlu, Barış Kılıç ve diziye yeni sezonda dahil olan Fırat Çelik'le olan pozlarını yayınladı. Dizinin sevilen çifti Kıvılcım ve Ömer'den de bu selfie geldi. Ceren Karakoç, Sibel Taşçıoğlu ve Emrah Altıntoprak'la bu paylaşımı yaptı. Kızılcık Şerbeti'nin doğası SılaTürkoğlu da Barış Kılıç'la olan bu samimi pozu yayınladı. Ve dizide Zülkar karakterini canlandıran Bahtiyar Memili, Feyza Civelek'le olan bu kareyi dedemin torunu notuyla paylaştı. Kızılcık Şerbeti'nin Nurseması Ceren Karakoç'tan çok renkli bir dans videosu geldi.
Last night I dreamt of San Pedro.
Ceren Karakoç'un kulağında kulaklıkla Madonna'nın La Isla Bonita şarkısıyla dans ettiği anlar sosyal medyada çok beğenildi.
Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'd never gone.